Abi burası acayip meşhurdur. Nasıl bilmezsin abi? Nazmi Mantı Evi dedim mi akan sular durur yani.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk,
Allah Allah.
Rica ederim.
teşekkür ederim.
Güzeldir mantısı yani, öyle mi?
Abicim şöyle anlatayım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Kayseri'deki orijinalinin aynısıdır.
Hoş geldiniz.
Büyük transferle geldiler İstanbul'a. Bayilikçi millet birbirine girdi ya. O derece yani.
Bak abicim şu ileriden sola doğru kıyıyı takip ediyorsun. Hemen sağında kalıyor abi. Nazmi abi kasadadır. Tekin'le Metin selam var deyip giriyorsun, lezzete doyuyorsun.
Sağ olun çocuklar. İyi oldu öğrendiğiniz.
Ne demek abi?
Al bakalım.
Mahcup ediyorsunuz ya. <laughs>
Çok teşekkürler. Afiyet olsun şimdiden, iyi günler. İyi
Çok
İyi günler.
günler. Şöyle alayım sizi.
teşekkür ederim.
Ha, yavaş.
Teşekkürler.
Rica ederim. Yediler sanki ha. Giderler mi Nazmi abinin oraya?
Giderler tabii abicim. Daha ne anlatalım, reklamın dibine vurduk. <laughs>
Yani.
Ha, alo Nazmi abi, Tekin ben. Beş kişilik grubum var, direkt sana yolluyorum. Birazdan sendeler abicim.
<laughs> Şş, geçen seferki gibi olmasın ha, söyle.
Abi, hani bak geçen günkü turdan bir komisyonumuz kalmıştı. Bunlarla birlikte yüz eder. Onu akşam rica edelim senden abicim.
Şş, ne diyor lan, ne diyor?
Ya bak abicim ne zaman da olacak senin bu kasan anlamıyorum ki ben. Ha tamam Kayseri'lisin ama bu kadar da olmaz ki ya. Hadi neyse tamam konuşuruz akşama. Akşama gelin kasada kalanlardan bir şeyler veririm diyor.
Hay Allah'ım ya. Oyalıyor oğlum bu adam bizi.
Mantıcı ile komisyon işi yaparsan böyle olur abicim. Karşıda olacaktı. Düşünsene abicim bizim iskele. Halıcısı antikacısı derken nasıl para indirmiştik düşünsene bir ya.
Ne yapalım lan, kısmet işte.
Metin, Tekin. Hadi bakalım bütün tekneyi baştan sona temizleyin.
Kaptan daha sabah temizlemiştik ama.
Hadi oğlum hadi hadi her turdan sonra iyice temizlenecek hadi. Hadi.